Herkese merhaba. Bugün 3. sınıf 3 basamaklı doğal sayıların okunuşunu işleyeceğiz. İlk önce 2. sınıf 2 basamaklı sayıların okunuşunu bir hatırlayalım. Ben örnek olarak bir tane 2 basamaklı bir doğal sayı yazacağım. Evet, şimdi bu sayıyı nasıl okuyorduk? Hatırlayalım. Bakın bu sayımız 2 birlikten 9 onluktan oluşmakta. Hemen yazalım şuraya. Şu şekilde 9 onluktan ve 2 birlikten oluşmakta. Biz bunu 9 onluktan 2 birlikten oluştuğu için 92 şeklinde okuyoruz. Hemen yazalım okunuşu. 92 şeklinde okuyoruz. Okunuşları yazarken iki sayının arasını mutlaka boşluk bırakacağız. Birleşik yazmayacağız. 92. Şimdi 3. sınıf 3 basamaklı doğal sayıları okurken sol tarafa bir rakam daha eklenecek. Mesela evet, 3 basamaklı sayımızı yazdım. Şimdi bakın üstten hatırlayalım. 2. sınıftan hatırlayalım. Birlik, onluk diye gidiyordu. 2 birlik, 9 onluk var dedik. Bakın yine birlik, bir birliğimiz var. Onluk, 6 tane onluğumuz var. Üçüncü basamağımız ise yüzlük. 3 tane de yüzlüğümüz var. Yazalım. 3, 6, 1 diyelim. Evet, 3 tane yüzlüğümüz var. 3 yüzlük. 6 tane onluğumuz var. 6 onluk ve bir tane de birliğimiz var. 1 birlik. Okunuşu diyelim. Okunuşu. Bakın 3 basamaklı sayımı okuyorum. 3 yüzlük olduğu için 300, 300, 6 onluğum olduğu için 60. Çocuklar bu arada 60 yazanlar oluyor. Yanlış. Doğrusu 60'tır. 60 ve bir birliğimiz olduğu için de 1. Evet, okuyorum. 361. Evet, bu sayımız 361'dir. Başka bir örnekte devam edelim. 3 basamaklı sayımız. Hemen ayrı bir şekilde yazıyorum rakamları. Evet, 2 tane yüzlüğümüz var. 2 yüzlük.
4 tane onluğumuz var. 4 onluk. 5 tane de birliğimiz var. 5 birlik. Birlik. Okunuşu diyelim. Evet. Okuyorum. Bakın 200'lük var demiştik. 200. 200'lük olduğu için 200. 4 onluk olduğu için 40. 40. 5 birliğimiz olduğu için de 5 diyoruz. 245, yani bu sayımız 245'miş. Evet, devam edelim. Şöyle bir sayı yazalım. Evet, rakamlarımızı ayıralım. 7, 8 ve 0. Evet, 7 neydi? Yüzlük. 7 yüzlük. 7 tane yüzlüğümüz varmış. 7 yüzlük. 8 tane onluğumuz var. 8 onluk. Ve 0 tane de birliğimiz var. 0 birlik diyoruz. Şimdi okunuşunu yazıyoruz. Okunuşu. 7 yüzlük olduğu için 700, 700. 8 tane onluğumuz olduğu için 80, 0 birliğimiz olduğu için de hiçbir şey yazmıyoruz. O zaman ne diye okuyoruz? 780. 780. Örneklerimize devam edelim. Evet, bu sayımızın okunuşunu bulalım. Hemen rakamları ayırıyorum. 5, 0, 9. Bakın 5 tane yüzlüğüm var. 5 yüzlük. 0 tane onluğum var. 0 onluk. Ve 9 tane de birliğim var. 9 birlik. Evet. Okunuşu diyelim buraya. Okunuşu. Okuyorum. 5 tane yüzlük olduğu için 500. Evet, okunuşları yazarken ayrı yazacağız. 500. Bakın onluk yok. 0 onluk. O zaman onluğu atlıyorum. Birliğe geçiyorum. 9 tane birliğim olduğu için de 9 diyorum. Neden? 9 birlik 9 yapar. Okuyorum. 509. 509. Bu şekilde 509. Şimdi örneklerimize devam edelim. Evet, örneklerimize bu şekilde devam edeceğiz. 3 basamaklı sayıların okunuşlarını yazalım. Bakın, 3 basamaklı sayım 4, 7, 1. Sol taraftan başlıyorum. 400'lük. O zaman ne diyeceğim? 400. 400'lük olduğu için 400. Kaç tane onluğum var? 7 onluğum var. 7 onluk kaç yapar? 70. 70.
Kaç tane birliğim var? Bir tane birliğim var. Bir birlikte 1 yapacağı için 1. Okuyorum. 471. 471. Diğer örneğime geçiyorum. Kaç tane yüzlüğüm var? 3 tane yüzlük. 3 yüzlük. O zaman 300. 300. Kaç tane onluğum var? 4 tane onluğum var. 4 onluk ne yapar? 40. 40. Kaç tane birliğim var? 6 tane birlik. 6 birlik 6 yapar. 6. Okuyorum. 346. 346. Diğer örneğime geçiyorum. Bakın 2 yüzlüğüm var burada. O zaman yazıyorum. 200. 200 olduğu için. Bakalım 8 tane onluğum var. 8 onluk ne yapar? 8 onluk 80 yapar. 80. Bakın 0 birlik var. Yani hiç birlik yok. O zaman bir şey yazmıyorum. Okuyorum. 280. 280. Diğer örneğime geçiyorum. Bakın kaç yüzlük var? Bir tane yüzlük var. O zaman sadece 100 yazıyorum. Bir yüzlükte bir 100 yazılmaz. Sadece 100 yazılır. Kaç tane onluğum var? Bakıyorum hiç onluğum yok. O zaman bunu geçiyorum 0 olduğu için. Birliklere bakıyorum. Kaç tane birliğim var? 5 tane birliğim var. 5 birlik ne yapar? 5 birlik 5 yapar. 5. Okuyorum. 105. 105. Diğer örneğime geçiyorum. Kaç tane yüzlüğüm var? 8 tane yüzlüğüm. O zaman 800. Kaç tane onluğum var? 6 tane onluğum var. 6 onluk ne yapar? 6 onluk 60 yapar. 60. Kaç tane birliğim var? Bakın 0 birlik, yani hiç birliğim yok. O zaman yazmıyorum. Okuyorum. 860. 860. Evet, ilk bölümümüzü bu şekilde bitirdik. Şimdi ikinci bölümümüze geçelim. İkinci bölümümüzde ise okunuşları verilen 3 basamaklı sayıları yazalım demişiz. Şimdi önce kaç yüzlük varmış ona bakacağız. 500. Şöyle düşünebiliriz. Bunlar 3 basamaklı sayı olduğu için şöyle 3 tane çizgi çizebiliriz ve üstüne yazarız. Bakın. 500. Kaç tane yüzlük var? 500. O zaman yüzlük kısmına 5 yazıyorum. 30. Kaç tane onluğum var? 30 dediği için 3 tane onluğum olacak. Bunu da onluk kısmına yazıyorum.
Kaç tane birliğim var? 8. 8 birliğim olduğu için de bunu da birlik kısmına yazıyorum. Okuyorum. 538. Alttaki örneğimize geçelim. Hemen daha kolay yapabilmek için şöyle 3 çizgi çiziyorum. Biliyorum ki bunlar 3 basamaklı sayılar. Evet, önce yüzlük kısmını yazacağım. 600, bakın yüzlük kısmı 600 olduğu için en sol kısma 6 yazıyorum. Devam ediyorum. 80, bakın onluk kısmı 80. 80 kaç onluktur? 8 onluktur. Onun için onluk kısmına 8 yazıyorum. 5. Birlik kısmında ise kaç varmış? 5 varmış. Okuyorum. 685. Bu şekilde bu örneğimi de yapıyorum. Alttaki örneğime geçiyorum. Evet, ilk önce kaç yüzlük olacağına bakacağız bu kısma. 900, evet 900 dediğine göre 9 tane yüzlük var. Onluk kısmına bakalım. 20. 20 kaç onluktur? Evet, 2 onluktur. O zaman onluk kısmıma 2 yazıyorum. Birlik kısmımda bir şey var mı? Hayır, birlik kısmımda bir şey vermemiş. O zaman 0 yazıyorum ve okuyorum. 920. Evet, bu örneğimi de bu şekilde yaptım. Alttaki örneğime geçiyorum. Yüzlük kısmına bakalım. 700. Evet, 7 tane yüzlüğümüz varmış. Yüzlük kısmına 700 yazdık. Onluk kısmıma bakıyorum. 8 demiş. 8 onluk değildir. 8 birliktir. O zaman onluk kısmım yok. Onluk kısmını vermediği için 0 yazıyorum. Birlik kısmına bakıyorum. 8 demiş. 8 birliktir. O zaman 8 tane birlik olduğu için 8 yapar. 8 yazıyorum ve okuyorum. 708. 708. Alttaki örneğime geçiyorum. Evet, son örneğim ve bu örneği de yapıp bitiriyoruz konumuzu. 300. Evet, kaç tane yüzlük varmış? 3 tane yüzlük varmış. Yüzlük kısmıma 3 yazıyorum. Onluk kısmımı okuyorum. 60. 60 kaç onluktur? 6 onluktur. O zaman onluk kısmıma 6 yazıyorum. Birlik kısmını vermemiş. O zaman ne yapacağım? Birlik kısmına 0 yazacağım ve okuyorum. 360. 360. Ve bu şekilde 3. sınıf 3 basamaklı doğal sayıların okunuşunu bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.